Merhaba arkadaşlar, Aydın Nazilli. Bugün pazar pazarındayım. Pazar günü kurulan pazardayım. Fatma Topçu'nun tezgahındayım. Size çiçekleri göstereceğim. Birkaç tane de aldım. Muhteşem hepsi. Fiyatları da öğrenmeye çalışacağım arkadaşlar. Fatma'yı yakaladıkça yıldız çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Şuradaki kasalar 3 tane 10 lira. Hepsi alt kasalar. Böyle gideceğim tezgahın sonuna kadar. Sardunyalar geçen hafta 3 tanesi 50 liraya almıştım. Yine öğrenelim bakalım. Sardunyalar bu hafta ne kadar? Aynı değil mi? 3 tanesi 50 lira. Yıldız çiçekleri?
Dalyalarda bak.
Aha.
20 olanlar 3 tane 50 olabilir. Hani tek alanı 20 ama 3 tane amaç çok satmak.
Tamam. Anladım. 3. Anladım. 3 tane 50 lira arkadaşlar. Yaz sıcakları geliyor tabii. Fatma da tezgahını birazcık boşaltacak. Çünkü hakikaten havalar çok sıcak olmaya başladı. Nazilli'de barış çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Yazın tezgahlar o kadar dolu dolu olmuyor arkadaşlar. Maalesef tabii ki havalar çok sıcak çünkü. Biz bile bir kenara çekiliyoruz mecburen. Yazın aşırı sıcaklarda çiçek almamaya dikkat ediyorum. Yani çok aradığım bir türse ya da gerçekten hani bir daha bulamayacağıma inanıyorsam ancak alıyorum. Yine bir tane böyle pembe, böyle tam çingene pembe bir aldım sakız sardunya. Sakız sardunyamı beşledim arkadaşlar. Bakacağım dönem dönem. Çünkü küçük balkonda bir tane alarak denedim biliyorsunuz. Çok güzel büyüdüğünü görünce hemen aldım. Şunun rengi de yalnız muhteşemmiş.
Hayırlı işler.
Muhteşemmiş yalnız arkadaşlar.
Ne kadar yıldız çiçekleri? 20. Peki bunlar güneşi mi seriyor? Gölgeyi.
Arkadaşlar şu güzelliklere bakar mısınız?
Ya sabahtan güneş tamam.
Fiyatlarını söyleyeceğim size. Allah'ım ruj çiçeğinin güzelliğini, ruj çiçeğinin güzelliğini.
Başka fidanlarından var mı?
Şöyle.
Bunlar ne kadar? 3 tanesi 10 torbalarımız.
Buraya tekrar geleyim arkadaşlar. Şöyle başa döneyim, baştan geleyim. Kimseyi rahatsız etmeyeyim. Güllerin güzelliğine bakar mısınız? Hepsi değişiyor fiyatları arkadaşlar. Bunlar sihirbaz gül. Yalnız şunun rengi de başka. Bakın bir dalda arkadaşlar şöyle bakın. Bir dalda kaç renk var? Bakın 1, 2, 3 ve bu da başka açacak bence. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tek dal arkadaşlar, tek kök. Yalnız çok güzel. Bakın yine tek dalda 2-3 renk. Şu güzelliği. Aa, şunun rengi nasıl güzel böyle, nasıl güzel arkadaşlar, nasıl güzel. Şu gerçek gül mü? Arkadaşlar işte gerçek gül kokusu bu bence. Reçel yapılan sanırım bu. Çok tatlı. Reçel yapılan gülleri çok seviyorum ben.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Bahçesi olanlar için hakikaten harika. Güzelim fırça çiçekleri. Mercan köşk galiba bu da. Tam bilemedim ama. Arkadaşlar şu güzelliklere bir bakın. Gideceğim tezgaha doğru. Yalnız şu rengi hiç görmemiştim. Begonvil'de ya da gördüm unuttum mu? Arkadaşlar başka bir rengi var. Bakar mısınız Begonvil'in rengine? Bayağı da büyümüş. Şöyle sarkmış. Bağlanmış yani. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Hep böyle pembe beyaz görüyoruz ya. Ama başka bir hani böyle tam sonbahar renkleri, sarı, turuncu, böyle hardal sarısı, çok farklı bir rengi var. Çok güzelmiş gerçekten. Begonvil başka bir güzel. Özellikle İzmir'de her yerde begonviller hakikaten çok güzel oluyor. Arkadaşlar şunları göstereyim. Asma gülün de gül güzelliğine gülümsüyor. Arkadaşlar şunun begonvilin güzelliğine bakar mısınız? Aslında şu üç rengi alacaksın, bahçeye dikeceksin. Yapraklarının güzelliğine çok muhteşem. Arkadaşlar çok güzel, gerçekten çok güzel. Sukulentler 10 lira arkadaşlar. 7,5-10 lira. Küpeliler ne kadar kuzum? 15 arkadaşlar, kocaman yalnız. Bakar mısınız? Bakın boyuta bakın. Şöyle göstereyim. Oya gibi. 15. Oya gibi arkadaşlar. Karanfillerin güzelliğini. Bunlar da 15 civarı arkadaşlar. Şu güzelliklere bakar mısınız? Almıştım biliyorsunuz. Kızılay çiçeği. Yalnız semizotu çiçeklerine bakar mısınız güzelliğine? Açacak hepsi. Bazıları açmış geçmiş. Ama ebruli bunlar bence. Arkadaşlar şunun pıtırcığın güzelliğine bakın. Allah'ım Allah'ım. Nasıl güzel, nasıl güzel. Pers kalkanlarım çok güzel gelişmiyor arkadaşlar. Benim ne yaptıysam bakalım ne olacak. Burada iki tane var yine. Yani biri dışarıda, biri içeride. Çok yani yaprak vermiş, iki tane yaprak vermiş ama çok çözemedim olayı.
Bakalım büyürse büyüyecek. Yoksa direnmeyeceğiz. Şunun güzelliğine, yeni yaprağın tazeliğini. Yine benim begonyalar. Begonyalar ne kadar kuzum?
Normal begonyalarımız 20.
Bunlar 20.
Maçuraklar 35.
35. Çok güzel arkadaşlar, çok. Çok güzel. Bu semizotu çiçekleri 25 arkadaşlar.
25. Bunlar güneş görünce coşan yaprakları.
Yok yok, çok güzel. Ebruli geçen hafta görmüştüm ya. Nasıl güzel. 3 tane 10 lira kasalar arkadaşlar. O tarafa geçeceğim. Şunu hafif şuraya alayım. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar ne kadar kızım? 20. Arkadaşlar 20. 25, 20. Fesleğenler. Şöyle geçeceğim. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Bu ne gülüm bu?
Mondavilya'da diyorlar, Sandavilya'da hem iç mekan hem dış mekanda alıcı gölge seviyor. Sarmaşık türüdür.
Oo, çok güzel. Ne kadar fiyatı?
O 85.
85. Çok güzelmiş arkadaşlar.
Büyüktür.
Evet, bir de kırmızısı var. Açelyalar ne kadar?
Onlar ithal, yerli kalmadı. Bunlar 40-35 olur.
45 arkadaşlar, çok güzel. Aslında açelya almak istiyorum ama bilemiyorum ki. Bakımını her şeyi biliyorum ama bahçem olunca inşallah geri koyduk bakalım. Gene dönüp dolaşıp almayayım da. Şöyle arkadaşlar geçeyim. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. 3 tane 10 lira burası. Karanfiller ne kadar kuzum?
15.
Tamam, 15 arkadaşlar karanfiller. Geri şu kızçayı yerine koyalım. Şöyle düzenleyelim. Burada da 3 tane 10 lira semizotu çiçekleri var arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız? Mis gibi mis. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel. Aşırı yaz sıcaklarında bu güzellikleri göremeyeceğiz. Büyük ihtimal çok videolar çekemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü olacaktır çiçek ama bu kadar çok çeşit olmayacak. Biliyorsunuz baharda muhteşem tezgahlar çektim. Daha önceki videolarıma bakarsanız arkadaşlar çok güzeldi bizim tezgahlarımız. Yine güzel. Ama yaz geldikçe tabii bu tezgahlar biraz küçülecek. Yazın zaten her yer boşalıyor. Herkes köyüne kentine gidiyor. Aslında demiri kurdele çiçeği almak istiyorum ama var komşularımda da kimseden istemiyorum arkadaşlar.
Şu güzellikleri. Şu begonyaların güzelliğine bakın arkadaşlar. 20 lira bunlar. Ama kocaman. Şu kocaman. Şunun güzelliğini. 20 lira arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Benimkiler de mutlu şu anda. Yine sardunyalara gideceğim. 3 tane 10 lira. Aslında buradan karanfiller hızlı da büyüyor. Böyle 3 renk alınabilir. Geldim buraya arkadaşlar. İnsanların dağılmasını bekledim. Bakacağım yine. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bahçelerde görüyorum arkadaşlar. Nasıl güzel. Nasıl güzel. Aslında burada yıldız çiçeklerin 3 tane 10 lira olanı var bakın. Çok güzel. Ama renkleri işte tabii tespit etmek zor olur. Burada da küpeliler 3 tane 10 lira arkadaşlar. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Ya bunu almak istiyorum aslında. Alsam mı almasam mı? Şunu al, 3 tane alayım arkadaşlar. Yine 3 tane farklı renkleri bulmaya çalışayım. Şunun şu farklı bence. Bu da pembesi. Bunu da alayım. En azından çiçekleri olanları alayım. Ya arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ki kışın. Deneyeceğim. Sadece küpeli çiçeklerini denemek için alıyorum. Başka renk var mı bakalım arkadaşlar. Şöyle onların rengini gördük ama bu biraz cansız duruyor. Yani bunu alıp risk almayayım arkadaşlar. İlk büyüteceğim. Moralim bozulmasın. Yapacak bir şey yok. Sürpriz olsun. Şu fide canlı duruyor. Büyük ihtimal aynı olabilir. Sürpriz olsun arkadaşlar. Ne yapalım? Şu farklı mı? Sürpriz olsun. Büyük almak istemiyorum arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Bakalım. 1, 2, 3 tanesi 10 lira. Hadi şunu da alayım. Sürpriz olsun. Ne yapalım? Aynı da çıksa. Çiçek bizim çiçeğimiz. Şu 3 taneyi de aldım arkadaşlar. Şu kasayı seviyorum. Şu parlak Mustafa'lar. Küba keki. 3 tane 10 lira. Buradan insan her türden alıp böyle çok ekonomik balkonda küçücük bir köşe oluşturabilir. Böyle dostlar, çiçeklerimi alayım, eve gideyim. Sizinle video tekrar paylaşacağım. Hepinize sevgiler.